Bunu epoksiden yapalı çok uzun zaman oldu. Acemilik zamanlarımız. Bayağı hata yaptık. Hava kabarcıkları bıraktık. Başka? Yüksekliği ayarlayamadık. Çatı gitti burada. Burada bir ev var. Bizim minik evlerden birine gömdük buraya. Tekne koyduk. Buraya sürprizler koyduk. Evet, buna nasıl bir ayak yapalım diye düşünürken firket ayak düşünüyordum. Ahşaptan yapmaya karar verdim. Elimdeki en kalın ahşap şunlardan 3 tane var. Bunları ayak olarak kullanmaya karar verdik. Evet, ayaklar bu hale geldi. Şurayı daha sonra yamayacağız. Bunlara biraz bir freze geçeceğiz. Şuradan vidalayacağız. Oldu. Şu tür bir kavis vermeye çalışacağız. Deneme için yaptım bu şekilde. Şuradan ayarladık. Görüyor musunuz? 15 dereceye ayarladım. Seyrederken videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Soracağınız şeyler varsa yorumlara yazarsanız mutlaka cevaplandıracağım. Şu şekilde. Şimdi de zımpara yaptık mı tamam olacak herhalde. Ayakların son durumudur. Biraz pahlandılar. Bu şekilde montaj olacak.
Buradan sonrası her zamanki gibi Tülin'e ait. Boyama işlerini o yapıyor sağ olsun. Benim uzmanlık alanım değil. Bu sefer bu tür bir boyama tercih ettik. Ahşabın dokusu da görünsün diye önce boyadık sonra sildik. Bilmiyorum, bizce güzel oldu. Siz de son durumuna bakıp karar verebilirsiniz. Lütfen yorumlarda beğenip beğenmediğinizi yazınız. Boyadıktan sonra ayakları monte ediyoruz. Aslında hatta madem her tarafı boyayacaksın neden önce montaj sonra boya değil. Burada da havça deliklerini kapatıyoruz. Kuruduktan sonra kesip yeniden boyayacağız. İki kere işçilik yaptık ama acemilik işte, ne yaparsınız. Sehpanın son durumu budur. Özgün bir çalışma oldu. Siz ne dersiniz?